Geldim. Hani özledim demiştin ya Dayanamadım geldim Hayallerimi süsleyen Sevgisini yüreğime kazıyan Sevgiliye geldim Sana geldim sana Zözü Zözü Sana geldim Zözü Kokunu Elini sıkı tutuşunu gözlerindeki sevda ateşini özledim Zözü Aşkım Coşun benim Zezom benim. Bir tanem, bir bir, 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 bir tanem, bir. Sana geldim, sana. Hasretiyle yandığım yare, hayallerimdeki, o hep rüyalarımda gördüğüm prensime geldim. İşte geldim, seninleyim. Tamam mı? Ağabey şimdi, geldim. Tamam mı Zezom? Ya birden buradasın sandım seni. Yine yoksun. Yine desin. Çok uzaklarda. İstanbul'da. İstanbul bekliyor. Onsuz olmam diyor. Mam iğrenç bir sesim. İğrenç. Ya da şey. Neydi? Benim, benim en çok sevdiğim şarkı var ya yani. Hani hatırlıyor musun? Ben ona resmen aşığım. <Sessizlik> yeah. Tamam. Çok konuştum. Anladım. Anladım. Çok konuştum. Tamam. Susuyorum. Sustum.